Diyorum. Oho, selam.
At. Sen gel. Tekrar. Ağırlık ve fren. Güzel. Arttır. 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 B kolon stolu yapacağız. Tam pozisyonun güzel. B'lerden tut ve çeneye kadar çek. Çok kolay olmayacak. Pozisyonunu bozma abi. Biraz sola dön öyle başla. Biraz sola dön. Biraz sola dön öyle başla.
Merhaba, ben Efe.
Evet abi.
Şimdi gidiyoruz.
Kanat siyah olduğu için çok net görmüyorum.
Stall basacağım.
Başla. Tut.
Şimdi ne olur ne olmaz, ben şimdiden anneme, Hasan abiye onu sevdiklerimi söyleyeyim.
Güzel. Tut. Kaçırma. Kaçırma. Tekrar yapacaksın abi.
Bilhavk'ı seviyorum, arkadaşlarımı seviyorum, Mertcan'a selam söyleyeyim.
Biraz sağa dön. Biraz sağa dön.
Sonracığıma ne olur ne olmaz, şimdiden böyle şey yapmayalım da.
B'ler abi çok döndün sağa.
Eğleneceğiz işte, ne yapalım.
Biraz sola dön.
Stall'u basacağız, kopacağız.
Biraz sola dön.
Ha, bu arada Kerem'e teşekkür ederim bu kamerayı verdiği için.
Sola dön.
Başka? Şimdi burada yarım saatlik öyle boş boş uçacağımız için biraz sohbet edeyim istedim.
Biraz sola dön abi. Yeterli.
Burası Babadağ. Siz şu anda tam göremiyor olabilirsiniz.
B'lerden tut abi çek. Düşüş başladığında bırakmak yok.
Ee, bin sekiz yüz pistinden kalktık. Kanadım Bazit üç.
Tut, tut.
Ee, başka Bilkent Üniversitesi Havacılık Kulübü ile birlikte Uçuş Kulübü A E P S K ortaklığında yirmi üç Nisan iki bin on üçte, ee, bir S I V etkinliği düzenledik.
Güzel. İşte bu. B kolon stolu budur abi. Bırak uçsun şimdi. Bırak. Güzel. Bırak.
Bugün son günümüz. Her şeyi yaptık, ettik. Güzel, keyifli. Sıra geldi stola. Haydi bakalım, stolu basacağız. İlk önce biraz spiral yaparız diye tahmin ediyorum. Şu anda
Biraz lagün tarafına uçmanı istiyorum.
Şu anda denize doğru ilerliyoruz. Eğitmenim Yılmaz Açıkgöz.
Abi lagün tarafına. Rıza abi lagün, lagün, Ölüdeniz, Ölüdeniz.
Ha tamam, bana söylemiyormuş. Bir an tırstım. Korktuydum.
Tamam, dümdüz devam. Düz devam, biraz uç abi, çok uzaktasın şu an.
Neyse. İşte uzun lafın kısası. Şunları bir bağlayayım da elim üşüdü. <laughs> Açıkçası bu frenleri bırakmak tehlikeli diyorlar. Annemden duydum açıkçası. Ee, fondöten kullanmak da tehlikeliymiş. Böyle yüzünüzü böyle pütür pütür yapıyormuş. Buradan annemden duydum. Sonra başka ne diyebiliriz? Ha, burada Esra var.
Kapanmaları yapacağız tekrar.
Esra! Bak uçuyorum, stall basacağım.
Asimetrik kapanma, çek, tut, düz uçur.
Kaç? seksen üçüncü uçuşumu yapıyorum sanırım. Şu anda hatırlayamıyorum tam sayıyı da.
Asimetrik kapanma, sağdan çek, tut, düz uçur.
Saat de bayağı oldu herhalde.
Dışa ağırlık ve fren. Dışa dönmesine izin verme, amaç düz uçurmak. Amaç düz uçurmak. Güzel.
Öyle işte. Aynı zamanda
Bak salınımı kontrol.
S I V de yapıyorlar.
Tamam, çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Taraf.
Ben de şöyle şunu şöyle koyayım da.
Düz uçur. Düz uçur.
Koyamıyorum. Heh. Öyle işte. beş dakikamız dolmuş.
Bilirsin.
Deniz üstüne gelmek üzereyim. Benden önce Şah Rıza da S I V'sini yapıyor.
Abi çıkabilirsin.
üç G Holding'lerin başındaki bey amca.
Kapanma Rıza abi. Önden kapanma.
Çok eğlenceli adam. Şu anda çek bırak yapıyorlar, kapatıyorlar.
Çek bırak. Güzel.
Rıza
Tamam abi, ne çalışalım? Karaya gelmeden önce bir doksan derece dön.
soğuk hava. Evet, gayet soğuk. Bugün sabahın köründe kalktık.
Wingover olabilir, onu biraz çözemedim daha. Wingover olabilir hocam.
Wingover olabilir hocam. Haydi bakalım.
Başla wingover'a, sola fren.
At sağdan. Yeah.
Sıfırla. Sıfırla hemen diğer taraf.
Buradan manzara çok güzel. Ne yazık ki siz göremiyorsunuz.
Geç kalma, güzel. Sıfırla diğer taraf.
<laughs> Kanadımı izleyin anca.
Güzel.
Bak aha da kanat.
Çek. Çek. Dışı. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düz uçuşa geç. Dışı tutma olayı için daha çok erken. Biraz daha derinlikten sonra dışı tutmaya başlayacak. Dışı tutmakta acele etme.
Rıza abi nerede? Aha da gördüm.
Başla, ben söyleyeceğim dışı tut diye.
Ne kadar gitmişiz?
Sağdan başla.
Abo iyi gitmişiz.
Sıfırla.
Yükseğiz de bayağı.
Sağa çek.
Çek. Sıfırla. Solu çek. Sıfırla. Sağı iyi çek. İyi çek. Olmadı. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Göremiyorum.
Böyle devam edersen kapanma yaşayacaksın. Yani solu biraz daha iyi çekiyorsun, sağı çok zayıf çekiyorsun. Hemen başla. Sağı da iyi çek abi. Başla.
Neredesiniz abi?
Sıfırla. Diğer taraf. Sıfırla.
Adamın da kanadı simsiyah ha.
Sıfırla.
Para vermiş simsiyah yaptırmış.
Bırak abi, bırak, bırak, bırak. Fren çekmiyorsun abi, olmuyor. Fren çekmiyorsun.
Tam olmuyor da biz de göremiyoruz.
Ee, sağa sola wingover olmuyor. Fren çekmen lazım. Burada abi. Fren çekmen lazım. Geri dön. Dön abi, bize doğru uç.
Bize doğru uçsun, tamam.
Başlarız abi. Lütfen fren çekerek. Sağa ağırlık ve fren.
Ha gördüm.
Sıfırla. Diğer taraf.
Lagündeymiş.
Çek. Sıfırla. Şu freni çek. Güzel. İyi çek. Dışı tut. İyi çek. Çek. Oo, peki. İşte böyle. Yani bu başlangıç iyiydi.
Ha. Evet işte başka ne anlatayım? Güzel Ölüdeniz'deyiz. Fethiye tatlı bir yer. Sonracığıma. Başka da bir şey yok ya. Hayat güzel. Keyifli. Uçarken daha keyifli. Başka? Buradan kime selam söyleyeyim? Aa, babama da selam söyleyeyim. Merhaba baba. Hmm.
İniş planlaması yapayım mı hocam? Olmadı. İniş planlaması yapayım mı hocam? İniş planlaması. İniş planlamasına başla.
Yılmaz Yılmaz ben Efe, beni duyuyor musun?
Duyuyorum, neredesin? Kulak kapat, seni fark edeyim.
Kulak kapatıyoruz. Haydi bakalım. Hop hop.
Gördüm. Devam. Aç kulakları, bir tane spiral yapalım üç tur sağdan.
Haydi bismillah. Bakalım, insan yok.
Sırası arttır. Arttır.
Woohoo.
Biraz lagüne doğru uç çıktıktan sonra. Lagüne doğru uç.
Ah. <laughs> Ah. Ebem ağladı.
Sola dön. Sol yapacağız Efe. Frenleri gösterdiğim gibi tut. Hazırlan ve frenleri arttır.
Aa, sol.
Arttır. Arttır. Art. Tut. Azalt. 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 Azalt Efe. Azalt. Salıçsın. Salıçsın. Tut. Güzel.
Oo, tanrım.
Güzel Efe. Biraz sağa dön. Bir sesini duyalım.
Anlaşılmadı.
Diyorum, bir yorum alalım.
Dağıldım.
Olmadı.
Dağıldım, eğlenceliydi.
Yapalım Efe. Bir tane daha. Bu kadar uzun. Bu defa çok uzun tutma. Haydi başla.
Bismillah.
Arttır. Arttır. Bas. Tut. Azalt. Azalt. Azalt Efe. Azalt. Çık. Çık. Güzel. Fırla. Fırla.
Ah. Tanrım.
Sahile dön. Yaklaş biraz sahile. Gayet güzel. Çıkışta spin olur gibi oldum. Biraz erken tuttun kanadı. Uçuşa geçmeden. Ama olur bunlar. Normal. Ee, sonunda temiz çıktı. Wingover.
Haydi bakalım.
Başla wingover'a.
Efe kendin yapacaksın. Hatanı gördün az önce. Şimdi o hatayı yapmadan tekrar başla. İyi çek. Çek çek çek. Dışı tut. Çok güzel. İyi çek. Çek. Dışı tut. Biraz kaçırdın dışı. Bak stall'ın sebebi de böyle çene o kadar kapatmasının sebebi de dışı tutmamış olman. İyiydi, iyi başlıyorsun ama derinleşince biraz kontrolü kaybediyorsun. Normal. Devam. Wingover'a devam.
Dışı tut ya Efe, dışı tut. Hey, inişe geldik. Ah. Ve biraz lagüne doğru gidelim bakalım ne varmış.
İniş planlamasına başla.
Hmm, lagün güzel. Şurada iki üç tane kotra var. Aa, deniz bisikletleri bile var. Çok tatlı. Başka neyimiz var? Ha, çok tatlı. Ölüdeniz böyle çok güzel bir yer. Haha, leylekler uçuyor. Anam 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 anam. Geç kaldık. Bir palya atalım değil mi? Atalım.
Ay. Stolumuzu da bastık. Şimdiye kadar ölmedik. Bundan sonra da düşersek zaten herhalde ya e, bacağımızı kolumuzu kırarız. Başka da bir şey olmaz. Bundan sonra ölmeyiz gari. İyi, yeter. Ay, hadi bir daha yapalım. Çok eğlenceliydi. <laughs> Ay, çok güzeldi. <laughs> Ay, süperdi. Lan, çekil önümden. Aa, kısa kalacağız. Olamaz. Ah. <laughs>
Kerem Kerem
Ay, düşüyorum.